Konuşmak istiyorum.
Ben istemiyorum.
Konuşmamız gerek.
Buraya Ali için döndüm. Tek odak noktam o. Ali dışında herhangi bir konuda konuşmayacağım. Durmadan bunun izahını yapmak istemiyorum.
Söyleyeceklerim önemli.
Çekilir misiniz lütfen?
Özür dilerim, çıkıyorum hemen.
Dur Gonca. Ben zaten çıkıyorum. Senin bir yere gitmene gerek yok.
Seni bekliyordum. Konuşmamız gerek.
Az önce mutfakta söyleyeceğimi söyledim.
Her şeyi biliyorum. Gerçeğin ne olduğunu biliyorum artık. Sen masumsun. Hepsi Cihangir'in kumpasıymış. Sen masumsun. Bir suçun yok.
Sen masumsun. Bunu artık biliyorum. Bir şey söylemeyecek misin?
Masumum. Öyle mi? Keşke bilmediğim bir şey söyleseydin. Ben bunu zaten sana söylemiştim. Defalarca söylemiştim. Masumum. Ben masumum. Masumum. Duymadın ama. Kendini gururuna öyle kaptırmıştın ki karşındakinin ben olduğunu bile unuttun. Sen beni tanıyordun. Benim neleri yapacağımı, neleri asla yapmayacağımı en iyi sen biliyordun. O yüzden hiç kimse bana inanmazken sen inanmalıydın. Beni koruman, arkamda durman gerekirken inanmak şöyle dursun. Beni paramparça etmeye kalktın. Başardın da. Masum olduğumu o zaman söylesen değerliydi. Şu an hiçbir önemi yok. Benim bu hikayeden çıkardığım ders şu.
O beni gerçekten tanımamış. Ben öyle sanmışım. Beni gerçekten tanısaydı, gerçekten sevseydi bana inanırdı.
İnanmak istedim. Ama
Ama ben de seni hiç tanımamışım. Ne acı, değil mi? Çünkü benim tanıdığımı zannettiğim adam sevdiği kadına amasız, fakatsız, koşulsuz inanırdı. İşte bu yüzden her şey başından beri yanlışmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.